Arkadaşlar bugün şu an Brawl Stars Brawl Stars oynuyoruz da yapacağız zaten. Arkadaşlar şu anda saat e, sıfır sıfır yani saat bir şu an. Arkadaşlar sonunda Selim yirmi beş oldu. Evet. Zaten Türkiye sinemasında da girdim. iki yüzüncüyüm şu an. Abi.
Bakayım.
Hı, bak sakın sakın güldü. Arkadaşlar evet. yedi yüz elli bir kupa. Sonunda Selim oldu arkadaşlar. Ah, sonunda lan. Senin daha bir tane karakterin var. Abi bu kupalara nasıl ulaşıyorum? Çok zor. Ben nasıl ulaştım biliyor musun yedi yüz elli bire?
Ne?
Yani yedi yüz elli kupaya.
Max olması lazım.
Hayır. Max olacak. Evet. O, o sert. Ben sadece çalılara girdim.
He.
Ben sadece çalılara girdim. Ee, mesela böyle birisi geliyor diyelim. Leon böyle e, Crow falan geliyor. Direkt son çadan çıkıyorum. Tek atıyorum. Sonunda lan. Dur şunu çağırayım. Abi bir şeye bakacağım arkadaşlardan. Samurda Baba yirmi beş bir Samurda'nın yirmi beş ha yok, ona yirmi altı.
yirmi altı rütbe. Ama bayağı düşmüş lan. altı yüz doksan iki.
Başka karakteri o Selisa nerede ya? Heh, altı yüz on iki kupa, on iki de max. Abi bunun bütün karakterleri neredeyse max ya, baksana.
Hmm.
sekiz sekiz maxlayacak yani yakında.
Bir, bir tane oynayayım mı lan? Lütfen.
Hayır yedi Z ha nah oynattırırım.
Tamam.
Çok zor abi. Bak elli rütbe. Bak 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 kaç tane karakterim e, yedinci seviye olacak. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Hadi şunu yükselteyim lan.
La bir seviye iki seviye oldu. Benimki kaç seviye? On.
Dur lan ben Alp'im olayım. Abi ben artık Shelly falan oynamam.
Abi.
Shelly falan oynamıyorum abi. Shelly falan oynamıyorum. Shelly falan oynamıyorum. Abi rahatım. Yarın da zaten sezon ödülü bitecek.
Abo Şelin düşecek lan.
Tamam. Ne işte? Zaten oynayamayacağım artık.
Aa ben de düşeceğim. on sekiz binin altına düşeceğim ben. Sıçtım lan.
Allah. <laughs> Abi bizimkiler gol attı. Tamam. Abi ya. Of. Gol yedik. Tamam anne geliyoruz.
Aga be gol yedik neyse. Kaç tane karakterim benim şey olacak? Ee, şöyle bir bakayım. Bir. Evet. Bir, iki. Bayırır. Bunu da yapayım lan dur. Daha diğer bir tane oynayayım. Abi sonunda be. Sonunda be.
Hadi Gökalp.
He?
Hadi anneciğim yatma bak bir oldu saat. Nasıl?
Kaç tane karakterim şey? Bir, iki, üç, dört. Sadece dört tane mi? Ha. Ee, dur sayalım tekrar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi tane karakterim şeyin üstünde abi. Mutluyum aslında. Çok mutluyum.
Ananı ki. Bu neydi lan?
Sonunda yedi yüz elli kupa ee, karakterimiz.
Baba korktum baba.
Neyden korktun oğlum sen?
Ben de birisi bana bakıyor zannettim.
Güzel güzel ha. Yeter ya güzel. Hadi yatın lan. Numara çekme lan oradan kaçmak için ne yapıyor lan? Hadi. Hadi babacığım.
Anne beş dakika beni.
Benim babası benim telefonu getirsin, kaç olmuş abi? Bak bakayım.
elli altı.
Şarjı kaç oldu?
Şarjı bitti abi, götür ya Allah Allah. Benim telefonum kaç kalmış bir bak bakayım, getir bana.
Abla boy. Birkaç şarjı kaç telefonun?
Ee, elli altı.
elli altıymış.
Getir telefonu.
Tamam baba.
Gökalp yatın artık.
Tamam baba. Bekle.
Hadi Gökhan, hadi anneciğim kapat. Hadi aşkım.
Ne?
Baban dedi kapatsın dedi. Hadi oğlum.
Kapat. Tamam.
Hadi.
Allah.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Telefonu çok kapattı.
Tamam anne sizi. Baba bekle beni. Ben sana vereceğim. Tamam. Bekle. He?
Telefonumu getir oğlum.
Tamam geliyorum.
Haydi Gökhan, haydi.
Hadi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Hadi Geko hadi Geko hadi.
Haydi Gökhan, haydi Gökhan, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tam zamanı şimdi.
Ya ne hala oyun oynuyor? Getir lan.
Tamam.
Ver.
Tamam dur.
Çakal Carlos.
Güzellik oldu.
Nerede gidiyorsun?